Sen şimdi şey yapıyor musun?
Ne?
Çarşamba geliyor, bari hiçbir şey elleme.
Hiçbir şey elliyorum hiç.
Ha. Ben hepsini ödedim.
Tamam, iyi yavrum.
Takma orayı, bir şey yok orada. Hasta. Tertemiz o. Bir tane kemikle oynuyor çocuk. Nerede oynayacak? Yuvası gibi orası onun. Yok, yıkadım da temiz.
Kara gözlerini yerim.
Ha, öyle olmuyor. Biraz bırak, onlar zaten temiz. Kurban olduğum bak. Havada bir kapalı yağdı yağacak.
Sevimsiz.
Evet, hiç sevmem bu havaları. Nefret ederim.
Yağmur koyuyor ama sıcak.
Evet. Yer yer yağmur. Kendin olduğu zaman hemen ara diyorsun. Ben aradım mı dediğimde arayacağım diyorsun.
Ben katiyen demem.
Aa,
Sen o erteleyen her şeyi.
sen de yapıyorsun.
Ben yapmam.
Yapıyorsun.
Katiyen. Aydın iddia etme benimle. Allah kes. Cuma mübarek.
İşine gelmeyince anne.
Sen şimdi bir de şeyi arayacaksın. Sofya'nın bahçesini.
Tamam. Ne için arıyorum?
2 kilo
Tamam, onları ben halledeceğim. Tamam. Tamam.
Burada.
Tamam.
Bak tamam diyor. Biliyor mu? Kaç gündür söylüyor.
Tamam.
Allah'ım yarabbim. Ne olur buradaysan ben de konuşurum kadınla. Teşekkür ederim. Bak yedi yuttu bitirdi.
Bitmez o.